Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft Survivor paralı sunucu arkadaşlar. Paralı sunucuda açtık. Yanımda Özgür var. Hoş geldin Özgür. Arkadaşlar biz normalde kaydı önceden açacaktık. Benim bir e, sıkıntıları oldu. Ben açamadım. Açamadım. Ama şu an açtım. Yani bu kasılmış halinde değil şu anda. De elmas buluyoruz. Ee, dur şurada bir tane elmas gördüm. Onu alacağım. Şu demirleri al sen. Demirleri ben elmas alacağım.
Dur bekle. Kırık taşla koyayım, yukarı çıkayım. Bu ara arkadaşlar e, ortağız.
Özgür.
Çünkü baş...
Özgür.
İyi.
Ya ortak değiliz arkadaşlar.
Heh.
Bu arada ortak değiliz.
Ee.
Ortak değiliz. Çünkü ben onu evden ortaklıktan, ortaklıktan kovdum.
Ah be. Miraç. Oha her yerde lapis var la.
Bir on yedi olsaydık var ya şu an bir sürü elmas bulmuş olurduk galiba sayesinde.
Miraç. Bir sesi kapatsana Miraç.
Bir saniye.
Video.
Bir saniye, bir saniye bekle. Bir saniye geliyorum arkadaşlar.
Ah be. Neyse. Oha burası nereymiş? Miraç. Lan oğlum. Miraç. Kanki. Oy.
Geldim şu an arkadaşlar.
Mi?
Bir saniye. Hemen sesi kapatıyorum.
Miraç.
Evet arkadaşlar geldik, şu an bir sesini kapatmak zorunda kaldım. Özgür özel bir şey dedi de.
Evet arkadaşlar. Oha oğlum burası demir cenneti ha. Keşke benim de ekran paylaşabilsek. Güzel olurdu.
Ekranı paylaşamazsın sen de.
Hayır, iki tane kamera yapıyoruz ya.
Ha, ha, ekran, monitör diyorum.
Ya Miraç. Anlamıyor musun? Şey.
Kamera mı?
Hani Lazali hani yapıyordu ya.
He, anladım.
Oğlum burada bir sürü demir var. Çok iyi.
Ee, ben koordinat versene.
T P'lenebilirsin yanıma.
Yok, T P'lenmek yasak artık.
Ah be.
Yok, bir kereydi. O da sen ölüyorsun diye kurtardım.
Ah. Abi ben şu an çok tehlikeli bir yerdeyim çünkü.
Oğlum, oğlum bir şey söyleyeceğim. Bizim oraya grup kurmuş.
He. Esma.
Esma'ya ben dedim. Esma Brawl Stars oynuyor mu?
Esma. Na, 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 na.
Oğlum ben de hayır ya. Elmas topu şeye girmeyelim ya. Estağfurullah. Kupa kasar mı?
Ay. Lava düşüyordum.
Ben hala demir topluyorum. Şuradan aşağı indim. Bir, iki dedim.
Aha. Aha elmas buldum.
Üç de.
Aha.
Kaç tane? Ben senin yerini göremiyorum. Ama bizim e, şey yaptığımız yerden aşağı mı indik biz? Ocak yaptığımız yer vardı ya. Oradan nereye gittin?
Kanki ben çok bir yerlere gittim ama ben nerelere girdiğimi bilmiyorum.
Bir kere T P'lenebilsem keşke arkadaşlar. İzin verirler mi acaba?
Oo burada bir tane bir sürü elmas buldum.
Arkadaşlar ben bir e, Özgür'e T P'lensem mi acaba ya? Arkadaşlar Özgür'e T P'leniyorum. Kimse kusura bakmasın. Geldim. Ananım. Oğlum sen neredesin? Küçücük bir yer var be.
Burada var ya beş tane elmas buldum.
Şurayı kapat.
Bak görüyor musun? Bak burayı kazdım hep.
Özgür.
Şurayı kazdım.
Oğlum sen büyük bir erkeğim dedim. Ben de dedim. Ben de sana ne?
Pardon pardon pardon. Pardon pardon aman.
Oo. Özgür, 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 Özgür. Arkadaşlar ben
Lan siz kimsiniz lan? O, şu elmaslar benim, şu elmaslar benim, ben buldum abi.
Tamam bekle, ben, ben de üsttekini kazayım. Oo, buradakiler de benim olsun.
Lan siktir. Lan git. Ben buldum lan. Git. Git.
Ben kazıyorum, sana veriyorum.
De.
Kaç level'sın? Kaç level'sın?
Abi elmas namustur.
Kaç level'sın diyorum, kaç?
Ne?
Kaç level'sın? Oo, burada da elmas buldum ben. Ben de buldum.
Kaç? on dört tane elmasım var.
Hayır, kaç level'sın? Level.
on.
Ben elmas toplaya toplaya yirmi üç level.
Lan dur dur. La oyun donuyor. Diyorum. Aha ben de aşağıda buldum elmas.
Of. Of.
Oo Miraç bak bunları, buradaki elmasları alırsan seni döverim çocuk. Elmas benim için kırmızı çizgimdir abi.
Of. Sen değil miydi lan o?
Evet, tamam.
Özgür işte.
Arkadaşlar video içinde böyle bağırırsam e, ölüyorum demektir. E, bunu da baştan söyleyeyim.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. beş like.
Evet evet evet. Hemen abone olun ve like atın. Yoksa like atmazsınız geçsiniz.
Özgür bu senin elmas bulduğun yerden oradan oradan aşağı mı indin? Yok yukarı mı çıktın? Yok burada yok. Neredesin? Yukarıda mısın? Hadi zaten. Hadi şuradan yukarı doğru gidelim. Demir var burada. Ha burada bir tane ee, burada bir tane şey var, elmas var. Biz buraya gelmişiz oğlum ya. Şu demirleri şu an almaya gerek yok. Özgür sesli misin?
Ha?
Sesli misin? Yani sesli misin?
Sesliyim kanki ya. Şey.
Konuşmayı öğren.
<laughs> Yok yok.
Abi bu madenden çıkacağız. Özgür e, ev yapacak.
Kanki ben ev konusunda kötüyüm ya.
Ya olsun, çok kötü olsun, iyi olsun. Daha sonra evleri güzelleştireceğiz kanka. Ben de köy, köy arayacağım.
Benim şimdiden yirmi bir tane elmasım var.
Oh.
Ben bayağı buldum kanki yolun üstünde.
Oh. Oh. Oy. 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 Hayır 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 hayır. Kendime lava doğru çekeceğim. Bak lava doğru çekeceğim. Sen yaşa olarak yerim. Şimdi arkadaşlar atarım. Hadi öldüreceğim. Gel. Aynen.
Abi şu an aha bir tane daha elmas buldum şu an ileride.
Abi dedim ben artık artık yukarı çıkalım ya. Maden sıkıntı biraz. Bir saniye biraz parlaklığı açacağım, göremiyorum, körüm. Özgür de Özgür tabii gördü. Hayır. Hayır. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar bu paralı sunucu. Yani göstereyim size de, dur oyundan bir çıkayım. Şu an arkadaşlar bu paralı sunucu. Ekstra bu galiba paralı sunucu. Şimdi arkadaşlar e, bunun süresini ben uzatacağım. Yani bunun süresini bir kırk sekiz saat falan yapacağım. Ee, server'ı yenileyemiyorum galiba. Özgür sen oyunda mısın? Aynen oyundasın.
Kanki ya. Oyunu kapatma valla döverim ha. Ana!
Oyuna girdim. Aa ben galiba seni gördüm. Yok o değilsin ya. İskeletmiş ya.
Ne? İsmet mi?
Ya, iskelet iskelet.
Beni iskelete mi zannettin?
Ne? Aynen.
<laughs> Ya.
O sen buradan geçmişsin.
Ha?
Sen buradan geçmişsin. Vallahi sen buradan geçmişsin. Kanıt. Kanıt kanıt kanıt. Söyle lan neredesin? Bak burada elmas sattı sana. Burada elmas sattı bir tane. Bak buraya sen burada kırık taşlı yol yapmışsın.
Aa, seni gördüm.
Ama ben de seni gördüm. Efendim. Bir saniye Özgür hemen geliyor.
Tamam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Sen düşüyorum. Yani düşerken öleceğim anlamına geliyor. Diye bağırırsam da ee, öleceğim yani. Aha elmas buldum. Aha aha. Aha elmas. Aha koş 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 elmas koş. Koş. Koş elmas. Aa vardın. Vardın. Vardın'ın yerini buldum. Miraç'ın hemen. Gelmesi lazım. Miraç.
Geldim arkadaşlar, bir su içip geldim. <laughs> Oh.
Miraç.
Ne?
Bir şey diyeceğim. Vardın. Vardın. Vardın.
Nasıl vardın?
Vardın yerini buldum.
Sen beni gördüğün yerden nereye, nereye doğru gittin?
Hem de bayağı büyük. Miraç buraya gelmen lazım. T P'leneceksin ha. Abi hemen T P'leneceksin hem de. Bak.
Oğlum burası şeymiş. Burası yeri değil ki. Tam yeri değil ki.
Ya olsun yakınız oğlum, baksana bayağı büyük.
İskelet kardeş. Yürü git oyunda. Özgür çifte basarak yürü. Çifte basarak yürü. Çifte basarak yürü. Çifte basarak yürü. Özgür. Özgür. Çifte bas. Çifte bas.
Ya bana...
Çifte bas. Bunu kırmam lazım. Şunu kırarsam her şeyim ben.
Ben de almam lazım onu. Ben de onu almak istiyorum.
Almak değil, kırdım onu, kırdım. Oğlum bura vardığın yeri değil ki ya. Aha elmas.
Gizliliği nasıl aldın Miraç? Ben de almak istiyorum.
Onu ona onu şey yapamam. Öleceğim ben, öleceğim ben. Bir saniye gelin.
Ya Miraç çıkıp çıkıp duruyorsun ama abi. Aha, aha elmas. Herhalde.
Özgür o iskeleti öldürdün mü?
Aha.
Yani
Efendim.
Oğlum gelmiş kapıyı açmış, kapıyı aç al.
Tamam baba. Hadi bay bay.
of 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 of.
Miraç ben yemek yiyip geleceğim.
İyi tamam ben devam ediyorum zaten.
Sen devam et. Benim sesim kapalı olacak. Aramadayım da çıkma. Yemek yiyip hemen sonra geleceğim.
Yemeği bilgisayarın başında mı yiyeceksin?
Evet.
Tamam o zaman sesini aç, sohbet muhabbet ederiz.
Tamam. Bekleyin ama ben geliyorum. Şu yemeği alıp geliyorum.
Oğlum çok iyi. Çok çok teşekkür ederiz. Burada bir tane lav var. Lav var, lav var. Tamam buranın yeri değil ya. Vardın yeri değil mi? Değil.
Oh mis gibi şimdi yemek yiyeceğiz.
Oğlum ya. Vardın yeri bulsak hem büyüler hem büyü, hem büyü yeri bulmuş olurduk. Hem de şey
Geldim. Oh yemek var ya çok güzel.
canım çekti. Ne var? Tavuğun içinde ne var?
He. Kızarmış ızgara tavuk.
Tavuğun içinden değil mi lan?
Pirinç. Var ya şu pirinç tavuk.
Abi.
Izgara.
Tamam tamam.
Ah, çok iyi ya. Şimdi bir gömeceğim var ya. Arkadaşlar özür dilerim. Ee, canınız çekebilir.
Canım. Ananı hadi.
Ah, abi ne güzel gözüküyor ha.
Ama ben size arkadaşlar kola gitmeyeceğim. Görün.
Aa, ben de gitmeyeceğim.
Görün.
<laughs> Bela bu arada ben de e, bir tane e, yeni hesap açıyorum. E, beni de takip edin. E, bazen oyun videoları, bazen e, scooter motovlog gelecek.
Ben size
Scooter alıyorum.
Scooter Moto Vlog gelecek. Scooter'la işte böyle gezeceğiz falan. Sohbet ede ede.
Arkadaşlar bakın. Şimdi ben sunucudan çıktım ya. Sunucu şu an dokuz dakika sonra kapanacak. Ben bunu böyle artı beş artı beş yaparsam. Bak gördüğünüz gibi artı beş artı beş yapıyorum. Artı beş artı beş artı beş artı beş artı beş. Bak ben şimdi bu e, yirmi dört bunu şu anda biraz yapacağım. iki yüz kırk dakika falan. Şöyle. Oha. Hesap şu an sana şöyle söyleyeyim. Bir, e, şu anda bir lira otuz bir kuruş şey gelmiş. Para gelmiş. Para ödemem lazım. Özgür bir lira versene bana. Sunucunun parasını.
Ha?
bir lira ver bana. Sunucunun parasını ödeyeceğim.
Ne kadar atayım?
bir lira otuz bir kuruş at.
Bin lira.
bir bir. bir T L.
Okula, okula veririm.
Ben büyük ihtimal çarşamba günü de gelmeyeceğim. Türkçe sınavına gidemeyeceğim. Arkadaşlar gayrı sınavlar başladığı için video çekmeyeceğim. Ama yazılı bittikten sonra tabii ki de sizlerle beraber olacağım. Şu an
Ben de sizle diğer ayla birlikte olacağım arkadaşlar.
yani Kasım'ın
O zaman bilgisayar alıyorum.
Kasım'ın otuzuncu. Özgür sen, Özgür ben senin olduğun yerden iki tane elmas buldum ben. Yok üç tane elmas.
Onları ben alacaktım da yemek gelmiş. Neyse.
Aa burada da, aa burada da elmas var buldum.
Onları al da verirsin bana. Ben alamam çünkü.
Ya oğlum bak bu iskeleti sevmiyorum ya. Vallahi ben yoğuruyorum. Tamam.
Oh.
Şuradan böyle yukarı çıkayım. Bir, iki, üç. Ya.
Kemik tuttum.
Özgür.
Hı.
Cadı tarafından öldüm.
Ha?
Cadı tarafından öldüm.
Ne? Ne? Ne?
Sunucuya gir. Sunucuya iki dakika gir. T P'leri
Giremem ki, her yerim yağlı.
İyi ben senin hesaba girmeyeceğim. Senin hesap bende yok.
Dur bekle, girmeye çalışıyorum şu an. Allah ya, mousepad. Ay mouse her yeri şey oldu ya, yağ oldu.
Tamam neyse girme ya. Yemeğin ikinci girer.
Ah. Oh, oh, oh.
Ben şimdi iki dakika hesabına gireyim desem yok, hesabı giremem şifresini bilmiyorum. Neyse arkadaşlar sunucu zaten şu anda sıfır. Aa dokuz dakika oldu. Yani biri girince doğru. Gidiyor.
Girdim.
Girdin mi?
Aha. T P'len.
Tamam. Hemen
Ondan sonra benim etrafımı kapat.
Bende blok yok.
Lan sen neredesin? Aa, biz burada maalesef burada kaldık. Neyse arkadaşlar ben şuradaki blokları kırıp hemen geliyorum. Ben buradaki blokları kırdım mı?
Kırdım işte abi, çık.
Şuraya da üstte git, üstte de üstte üstte kır.
Dur şu an kırmaya çalışıyor. Heh.
Ana, çok iyi yere gelmişsin de. Ben buradan parkur yapa yapa geçebilir miyim? Geçemem. Atladım aşağıya ben.
Tamam sen git. Ben kapattım. Ha ha her yerimiz ya oldu.
Oh. Ben öldüm mü?
Ah.
Galiba. Allah belanı. Ben gene öldüm. Bir saniye ben hemen bir geliyorum. Bir su içip geleceğim. Kamerayı ekranı bilerek kapattım arkadaşlar. Ekranı bilerek kapattım şu an. Bilerek. Hemen bir su içip geleceğim yani bilgisayarda bir işim var. Şu an ufak bir işim var. Anlamazsınız siz.
Ah.
Arkadaşlar geldim. Ana.
Hoş geldin.
Ya ekran ya neyse ekran görseniz bir şey olmaz. Ee, eşyaları buldum ben. Nasıl yaptım derseniz arkadaşlar. Alternattan yani şeyden paralı sunucudan kendimi öldüğüm yere T P'ledim. Keşke T P'lemez olsaydım. Keşke T P'lemez olsaydım kendimi. Şurada suyu aldım. Emerci yapacağım. Bu emerci benden size gelsin. Kalkan alayım.
Ah.
Kalkan alayım. Kalkan alıp gidiyorum. Kalkan alıp gidiyorum. Kalkan aldım gidiyorum. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaçtım kaçtım kaçtım. Allah belanı.
Ah, ah, ah.
Evet, Özgür T P'nin özgür olduğu yer bakalım.
Oh.
Özgür şurayı kırsana. Tamam teşekkür.
Gramam.
Tamam, tamam teşekkür ederim.
Gramam.
Kırdığın için.
Nasıl kırdın o?
Sen kırdın ya hani.
He doğru.
Oy. Oy.
Ben, ben yemek kaptırınca kendimi ne yaptığımı unutuyorum. Ben öküzüm.
Hadi. Sunucunun şeyini dokuz yüz doksan dokuza aldım.
Eh.
Hop, hop. Buradan kendimi iyileştirmek zorundayım çünkü öleceğim. Hadi hop. Yaşıyorum, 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 yaşıyorum. Neyse. Neyse bırak bir şey olmaz. Sık. Neyse arkadaşlar. Ee, aa ekran açık değil değil mi? Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video yirmi bir dakika olmuş. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, Özgür geldikten sonra ikinci bölümü çekeceğiz. Ya da Özgür olmadan önce ben ikinci bölüm yaparım. Evleri yaparım. Sonra köy bulurum. Büyüleri de geçeriz. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.